Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz mevsiminde çayın, kahvenin yanına yiyebileceğiniz kıyır kıyır bir kurabiye tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Ben kaseme 150 gram tereyağımı aldım. Üzerine bir yemek kaşığı yoğurdumu, bir çay kaşığı kabartma tozumu ilave ettikten sonra şöyle hafifçe bir karıştırıp üzerine bir çay bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. Pudra şekerimi de şöyle kabaca bir karıştırdıktan sonra hemen yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. İçerisine katacağımız malzemeler bu kadar arkadaşlar. Az, az malzemeyle çok lezzet. Kattığım bütün malzemeleri şöyle macun kıvamına gelene kadar spatulamla bir güzel karıştırıyorum. Ve un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Her evde bulunan klasik 200 mililitrelik su bardaklarından ölçüm arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Kabaca spatulamla beraber toparlayıp ağırlaştıktan sonra spatulamı hamurumdan çıkartıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Siz yine de ununuzun markası ve kalitesi değişkenlik göstereceği için ununuzu kontrollü ekleyin. Ben dediğim gibi toplamda tam 3 bardak un kullandım. Gerçekten çok güzel kıyır kıyır olan bir kurabiye. Bu kurabiyeyi her zaman için sık sık yaparım. Bunu da oğlum istediği için yine yaptım. Elinizin altında çayınızın kahvenizin yanına atıştırmalık güzel olan bir kurabiye. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Videomu editlerken çok fazla bir yer kesmedim arkadaşlar. Tamamen yapılışını sizlerle beraber paylaştım. Ne kadar kolay, ne kadar kısa zamanda yapabileceğinizi görmeniz için. Benim hamurum oldu. Hemen yanıma fırın tepsimi alıp cevizden biraz küçük parçalar koparıp avuç içimde sıkıştırdıktan sonra yuvarlayıp tepsime koyuyorum. Altına da yağlı kağıt koymadım. Kurabiyemiz zaten yağlı bir hamur olduğu için hiç gerek yok. Kurabiyelerimi yapmaya başladığım anda fırınımı da 170 derece alt üst fanlı ayar açtım. Kurabiyelerimi bitirir bitirmez hemen fırına verip pişireceğim.
Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sesim halen kötü değerli takipçilerim. Biraz kısık çıkabilir. Beni hoş görün. Yaz mevsiminde dolaptan yiyip içtiğimiz soğukların yüzünden bu acıları yaşıyoruz şu anda. Bugün ben de doktora gideceğim. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Dualarınızı bekliyor olacağım. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden, nerelere ulaştığımı bilmek beni o kadar mutlu ediyor ki bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerime kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi yuvarlamasını da bitirdim. Hemen son olanları tepsime koyuyorum. Isıtmış olduğum 170 derece fırınıma hemen veriyorum. Ve gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Soğumasını da bekledim. Soğuduktan sonra sizlere çekim yaptım. Soğuyan kurabiyelerimizin üzerine hemen pudra şekeri serpeliyorum. Pudra şekerini soğumadan önce serpelerseniz pudra şekeri erime yapacaktır. Bunun bilgisini de vermiş olayım arkadaşlar. Eriyen pudra şekeri kurabiyenin üzerinde hiç hoş olmayacaktır. Pudra şekerimi serptikten sonra hemen sizlere kıyırlığını göstermek istiyorum. Dakikalar içerisinde bir tepsi yapabileceğiniz kolay bir tarif arkadaşlar. Görüyorsunuz, kıyır kıyır elde dağılan, şöyle sıktığınızda kum gibi ufalanan güzel bir tarif. Sizler kurabiyemin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle de sosyal medya üzerinden paylaşırsanız arkadaşlarınızı da haberdar etmiş olursunuz. Videolarımı paylaşarak desteğinizi bekliyorum. Emeğime saygı olarak beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.